Merhaba arkadaşlar. Arkamdaki yazıdan da görmüş olduğunuz üzere acelem varsa ne işin var Datça'da dedik ve sakince Datça'yı gezmek için Datça'ya geldik. Hemen arkamızda da Orhan'ın Yeri adlı kafe var. Aynı zamanda da burası Can Yücel Kahvesi olarak da geçiyor. En azından halk arasında o şekilde. Şimdi gelin biraz orayı sizinle paylaşalım. Çok nezih, yeşillikler içerisinde bir kahve. Buraya biz yıllar önce de gelmiştik ancak çekim fırsatı bulamamıştık. Hemen burada görmüş olduğunuz gibi Can Baba'ya dair hatıralar, anılar, her şey burada sergileniyor. Büstü de olmak üzere. Şiirleri olsun, röportajları olsun, tüm detaylarıyla burada kahvenizi içerken bu bilgilerden de faydalanabiliyorsunuz. Burası da zaten oldukça geniş bir yer ve bahsetmiş olduğum gibi bir bahçe içerisinde oldukça sakin, keyifli, huzurlu bir ortam. Şimdi evine geçeceğiz Can Baba'nın. Biraz da oradaki görselleri sizinle, detayları paylaşacağız. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Can Yücel'in evinin hemen önündeyiz. Hemen bu tarafta kapısını görüyorsunuz. Kapısını tabii ki hayat hikayesiyle ve hayata dair eserleriyle süslenip burada sergiliyorlar. Gelen misafirler, vatandaşlar sadece burada resim çekilip kendisini yad ediyorlar.